Ne var?
Tüm Pocket dünyalarına açılan bir portal üretebildim.
Harika Shani. Bakalım hangisinde bize göre bir şaşırtma faktörü var. Şeker Pocket dünyası hayır. Disco Pocket dünyası hayır. Boynuzlu at Pocket dünyası, şekerleme Pocket dünyası hayır.
Bekle, boynuzlu at Pocket dünyası mı dedin? Yürüyen en sihirli, mükemmel, görkemli canlılar mı yani? Oraya gitmeliyiz. Lütfen, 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 lütfen.
Bu bir şaşırtma faktörü. <laughs> Margo'nun kedisi olabilir. Ama bizim boynuzlu atımız olacak.
İşte
İşte
İşte başlıyoruz.
başlıyoruz.
başlıyoruz. Vay canına.
İnanılmaz işe yaradı.
Ah, vay canına. İşte.
Aa!
Merhaba.
Merhaba.
İnsanlar. İnsanları görmek çok güzel.
Harika.
Adım Cassiopeia ama tüm dostlarım bana Cassie der.
<laughs> Harika bir isim, harika tanıtım. Ben Layla, bu Shani ve bu da geleceğin sınıf başkanı Polly Pocket.
Yelen gerçekten bulutlardan mı? Boynuzun hep böyle parlar mı? Gözyaşların sahiden renkli sakızlı şeker mi? Pardon, çok fazla soru sordum.
Hiç de bile. Boynuzlu atlar yardımseverdir.
Hazır konu açılmışken. Peki plan nedir Layla?
Şimdi Polly, mesajı yayacağız.
Unutmayın, benim için bir oy sincapsın.
Polly'e oy verin, boynuz atı var.
Aa, merhaba, merhaba millet.
Hayır, bana oy verin ve Breadstick'e. Ve ben su çeşmelerinden dondurma akıtacağım.
Dondurma çeşmelerimi. <laughs> Hadi ama bu mümkün değil Margot.
Tabii ki mümkün.
Aa, dur Cassie, sihirli insanların istediklerini yapamazsın, tamam mı?
<laughs> Tabii ki yaparım Polly. Çok kolay, izle.
Vay, evet. Aa, olamaz, bu pek iyi bir fikir olmayabilir.
Bu bulduğumuz en iyi fikir.